Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda son zamanlarında arkadaşlar GTA 5'te yeni gelen karakteri Skibidi Toilet Woman ile sizlerle birlikteyim. Şuna baksanıza, yani Speaker Woman da diyebiliriz arkadaşlar buna. Şu anda bununla nereye gidiyoruz diye sorarsanız Hello Neighbor Wilson'ın arkadaşlar kendine satın aldığı ve artık böyle satın aldığı eve kaçıracak kişilerin neresi olduğuna bakmaya doğru yola gidiyoruz. Yani evine bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl bir cümle kurdum anlamadım. Aa bak bak bak, hız kontrolü yapıyor. Polisi görüyorsunuz değil mi? Bak bak bak, polisi görüyorsunuz değil mi? Bir tane vurayım şuna. Al bakayım sen şuna, güzel. Dur lan, ben de motosiklet yok, bu arabayı bırakamam. Bu araba çok pahalı, çok pahalı. Ben de polis motoruyla gideyim diyecektim ama hiç gerek yok, hiç gerek yok. Şimdi Wilson'ın evine gidiyoruz arkadaşlar kısacası. Yeni evinde bakalım Wilson nasıl bir ev satın almış. Bakalım gizli noktaları neresi, böyle gizli yerleri falan var mı? Bunları keşfetmeye çalışacağız. Bakalım gerçekten güzel bir ev aldığını düşünüyorum. Kendisi çok var, bu aralar milyoner biliyorsunuz. O Kazım abinin, işte Salih abinin marketi falan satıp da, aha evi şurası arkadaşlar. Oğlum bu ne lan burada, her şey var, kurt murt var ya burada. Vallahi kurt murt var. Tamam, şimdi şuradan bir arkadaşlar burası terk edilmiş bir yer. Speaker Woman olarak şu anda geldim buraya. Bir dakika, Speaker Woman olarak şuradan bir çıkalım. Bana bir sniper bir şey lazım ya. Hocam buradan ben karşıya bakmak istiyorum. Evet, Wilson'ın evi şurası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ön tarafta iki tane kapısı var. Bir tane Avrupa Birliği bayrağı var. Evet, Avrupa Birliği bayrağı var. Her tarafını çitle kaplamış. Güneş paneli var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle biraz yakından bakarsak herhangi bir şekilde Wilson'ı ben göremiyorum şu anda. O zaman girişimizi yapacağız. Bana ne olur ne olmaz kendime ne alsam? Bıçak alayım ya da sopa mı alsam? Ne alsam ya? Dur bakayım. Bir şey olursa arkadaşlar direkt onunla kafasına şaplarım. Aha, baltayla saldırırız. Haydi bakalım. Güzel. Geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Wilson'ın evine hazır mısınız? Şöyle dur bakayım. İyice bir yaklaşalım. Yakından bakmak istiyorum. Yakından bakmak istiyorum. Hocam kapıyı açar mısın? Heh. Kapısı otomatik açılıyor. Manyak mıdır nedir ya? Herkes otomatik kapısı açılıyor muymuş bunun? Şöyle etrafa bakayım. Buralarda genellikle Wilson koruma yapıyor. Köpek möpek alıyor kendine. Kelebeklere bak lan, ne güzel uçuyor. Vallahi kelebeklere çok güzel uçuyor ha. Şurada ağaçlara bir şeyler oluyor lan. Allah Allah. Kendisi evin dışına şu anda herhangi bir şey yapmamış. He, burada bir dakika, burada garaj mı var? Burada garajı var arkadaşlar. Aha. Garajdan giriş yapabiliyor muyum? O ne lan? Aa, garajı bozuk oğlum bunun. Vallahi garajı bozuk. Garajı yukarıya. Garajı kapanmıyor ki bunun. Burada ne var? Bir makine var arkadaşlar. Ne olduğunu bilmediğim bir makinesi falan var. Kapısı var, dur. Kapıdan içeriye girdik. Vay, evin güzelliğine bak. Oğlum bilgisayarı fena lan.
Vallahi bilgisayarı fena ha. Şöyle bakayım da arkadaşlar, bilgisayarı gayet güzel. 3 tane monitör koymuş. Kendisi şu an ne yapıyor la? Bir dakika, ne yapıyor bu? Bir dosya transferi falan yapıyor. Ne olduğunu kimse de bilmiyor yalnız. Ne olduğunu kimse de bilmiyor. Burada güzel bir televizyonu falan var. Evinin her tarafına göz atacağım arkadaşlar. Buradan çıktık mı? Yatağı burada. Ama Wilson'ın kendisi yok. Şurada olabilir mi? Wilson'a bakıyorum ama buralarda bir şey var mı? Yok, tuvaleti. Oğlum bu nasıl mimarilik? Bu nasıl mimarilik? Tuvalete böyle mi giriyorsunuz? Kapının üstüne atlayarak. Bu ne ya? Allah Allah. Kapı dışarıya doğru açılıyor tamam da içeriye doğru açılmıyor. Oo, Wilson'ın kazandığı ödüller. Yarış, Arena War arkadaşlar. Araba ödülü kazanmış. Bu ne lan? Drone ödülü. Burada da şampanya ödülü. Güzel. Güzel. Kupaları falan burada, her şeyi. En son yemek yemişler. Hem de tek değilmiş arkadaşlar. Başka biriyle yemek yemişler. Güzel. Güzel. He, o ne lan? Şu ne? Bakayım. Bu ne? Yemek var. Güzel. Bu ne? Makarna. Makarna şeyi. Kavanozu. Bak. Yemek konusunda hiçbir sıkıntı yok. Ama burada Wilson tek başına kalmıyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. Şimdi burası nereye çıkıyor? Burası dışarıya çıkıyor. Burası dışarı çıkıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız hocam? Kimse yok burada ya. Oğlum buranın gizemli bir yeri var sanırım. Her tarafa dikkatlice baktım mı ben? Bir saniye bakayım. Her tarafa dikkatlice. Aha bu ne? Lan bu ne? Şu ne? Aa, kamera sistemi. Değil mi o? Kamera sistemi olabilir. Işık da olabilir. Bir dışarıya bir daha tekrar çıkıyorum arkadaşlar. Buranın üst katı da gözüküyor. Üst katına nasıl çıkacağız? Şöyle bir... Aha bu ne lan? Cam koymuşlar buraya. Oğlum camın ne işi var burada? Camı kırabiliyor muyum? Dur bakayım. Dur bakalım camı kırabilecek miyiz? Yok, kıramıyorum. He, merdiven burada. Buradan üst kata çıkıyor. Vay, evin içinden değil yan tarafından yapmış arkadaşlar. Akıllı. Burada kart sistemi var. Direkt açıldı. Dur bakalım. Wilson burada mısın evladım? Burası değişik bir ev gibi oldu lan şu anda. Aa, burası da açılıyor. Aha vallahi Hello Neighbor orada. Hello Neighbor orada. Şuradan yukarıya çıkabilir miyim? Oğlum bu çiçeği de beğendim ha. Dur bakayım. Şimdi aç bakayım kapıyı tekrardan. Wilson dur bakayım. Wilson şu anda arkadaşlar o tarafta. Ben şimdi hemen şöyle bir ilerlemek istiyorum. Şöyle bir odaklansın da. Bu ne arkadaşlar, o tarafı blur yapıyor. Dur bakayım. Nereye gitti lan o? Beni görmesin, beni görmesin. Arkası dönük. Dur dur dur, şuraya gir, şuraya gir çabuk. Saklanalım burada. Dur. Kendisi ne yapıyor? Şurada dur bakayım. Tamam, burada beni göremez. Burada beni göremez. Ne yapıyor lan bu? Oğlum değişik hareketler yapıyor bu. Wilson. Oğlum maymun rolü mü yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar şuna bakın, ne yapıyor bu? Deli manyak ya. Vallahi deli bu Wilson ya. Sizlere söylemiştim. Bak telefonla konuşuyor şu anda. Telefonla konuşuyor. Aha beni görmeyecek, beni görmeyecek. Tamam. Hareketlenmeye başladı. Gidiyor. Nereye gidiyorsun? Dur takip edeceğim. Takip edeceğim. Burada neler varmış? Oo, burada da gerçekten güzel kupalar falan var. Oha, kumar oynamışlar. Kumar oynamışlar. Allah kahretmesin, beni görecek şimdi. Beni görecek şimdi. Bir dakika. Bir dakika.
Aha, arkasından iyice yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum. Ne yapıyor bu şimdi? Bir izleyelim bakalım. Manyak la bu adam. Bu adam gerçekten deli arkadaşlar. Bakayım. Duruyor olduğu yerde. Eğer bana dönerse arkadaşlar kafasını yapıştıracağım. Dur, merak ediyorum şu anda ne yaptın. Az önceki... Aha. Ne yapıyor la bu? Elinde de silah var. Elinde de silah. Oğlum ağzını burnunu kırarım senin ha. Elinde silah var la bunu. Al bakayım sen şunu. Gel. Al kafasına vur şunun. Kafasına vur vur. Sen buradaki evi aldın. Benim skibidi tuvalet arkadaşlarımı mı kaçıracaksın he? Söyle bakalım. Al bakayım. Güzel. Kafasına vur şunun. Aha, işi bitti arkadaşlar. Bayılttım. Skibidi tuvaletin böyle intikamı güzel oldu. Şimdi bir saniye eve iyice bakmam gerekiyor. Bu tarafta neler var? Oğlum bu taraf gerçekten birazcık riskli gibi bir şey. Bunlar ne la? Toplar var arkadaşlar burada. Toplar var. Bu kapı nereye açılıyor? Vay. Burada da oyuncu bilgisayarı var Wilson'ımın be. Güzel. Güzel. Sanırım arkadaşlar Hello Neighbor buraya kaçıracağı kişileri getirip de bırakıyor. Üst kat birazcık oraya benziyor. Alt katta ama normal bir yaşam şekli var. Burada da güzel şeyler var yalnız ha. Burada da güzel şeyler var. Bakmadığım yer neresi kaldı? Şuraya bir dikkatlice bakamadım. Bir saniye. Bunlar ne? Oha, kıyafetmiş bunlar. Silah sandım ya. Vallahi silah sandım ya. Yalnız Wilson evi güzel ha. Vallahi güzel. Ah lan. Lan oğlum kalkmış ya bu. Bir saniye dur. Allah silah ateş ediyor bana, ateş ediyor. Oğlum bende silah yok bak. Bak bende silah yok. Sana havai fişek atayım mı? Havai fişek atayım mı sana? Sakin ol. Sakin ol Wilson. Sakin ol oğlum. Bak anlaşabiliriz. Allah vuramıyorum ki, geçmiyor. Dur bakayım şuradan. Al bakayım. Oo, güzel vurdum ha. Ne oldu lan? Havai fişekli işini bitiririm senin işte öyle. Yakarım seni oğlum. Yakarım. İşte bu elindeki o silahla gelip de... Aha gene kalkıyor ya. Kalkma lan. Lan oğlum adamın evini yaktık ya. Adamın evini yaktık ya. Wilson'ı fena mahvettim. Wilson'ı fena mahvettim. Al bakayım sen şunu. Lan ev yanıyor. Ev yanıyor, ben kaldım. Ben kaldım. Aa, Wilson'ın da işi bitti arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Yanlışlıkla adamın evini yaktık oğlum. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Birileri bağırıyor. Aç bu kapıyı da. Hemen çıkalım. Hemen çıkalım. Aha. Wilson'ın koruması geldi galiba. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Şu cama da uyuz oldum. Bu camın ne işi var burada? Oğlum kırılmayan cam var. Kırılmaz cam galiba. Hemen kaçalım arkadaşlar. Bu Wilson'ın evinin de işini bitirmiş oldum böylelikle. Al lan. Dur camını mamını indir bunu. Camını mamını indir. Tamam. Güzel. Bir tane de şöyle roket attık mı? Güzel. Bir tane de şuraya atacağım şimdi. Al bunu da. Tamam. Benim şeyim nerede? Ferrari'm nerede lan benim? He burada. Bin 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 gidelim, bin gidelim. Evi gerçekten arkadaşlar bu arada güzel. Vallahi güzel evi. Birazcık işini bitirdik ama kendisi silah hemen ben onu bayıltmıştım. Elindeki silahıyla kalktı bana ateş etmeye başladı ya. Manyak mıdır nedir? Ama fena yaktık. Evin üst katının her tarafını yaktım ya. Vallahi yaktık.
Bu araba acaba kaç kilometreyle gidiyor merak ettim lan. Vallahi merak ettim. Şuradan bir uçayım hop. Allah dur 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 dur. Arkadaşlar oradan uçmak istiyorum. Ama bu araba mahvoldu ki. Bu araba mahvoldu. Buradan uçmak istiyorum. Dur bunu bir test edeceğim şimdi. Ama bunu nasıl test edeceğiz ki? Burada zaten rampa var. Bir daha rampadan uçmamız gerekiyor. Dur bakayım. Aa, bak buradan fena bir uçuş yaparım bence. Bence fena bir uçuş yapabiliriz. Evet, arabanın yenisini çıkardım arkadaşlar şu anda. Bu arabayla bir oradan bir uçuş yapmak istiyorum. Haydi oğlum. O araba bozuldu vallahi, araba suya girince ayva yedi. Haydi. Nitro'yu atacağım bak şimdi, nitro'yu atacağım. İkisini birlikte atacağım. Şuradan. Oğlum burası. Buradan nasıl uçacağız ki arkadaşlar? Rampadan rampa olmuyor. Vallahi olmuyor. Neyse yapacak bir şey yok artık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan devlikte bir sonra çok güzel videolar. Geliyorum, şu adamı mahvedeceğim şimdi suda. <laughs> Oğlum canavarın geliyor. Canavarın geliyor. Geldim. La speaker woman. Aa işte böyle bıçaklarım. Görüşürüz arkadaşlar.